Hep yandı.
Ay.
Hep yandı.
Hani. Çekeyim mi?
Bak. Bak.
Tamam.
Şimdi
Aferin. Böyle. Ay Efsa bak delindi senin yüzünden.
elimi ben ne yaptım?
Ah, iyice grip olduk ha.
Yenge şimdi nasıl açmalarını yapacağım?
Neyin aşkım?
Yenge telefondan açsana.
Neyi?
Ben bakarak yapayım.
Sen bana bakarak yap. Bak böyle kıvırdın ya.
Bak yengen yapıyor Efsa.
Bak kıvırdın değil mi?
Hı.
Şöyle şöyle yap.
Yaptım ben.
Hadi sen de yengen gibi yap. Hadi aşkım.
Bak. Zaten yağı sürünce güzel açılıyor Efsa. Bak şimdi. Böyle kıvır. Yap.
Hı.
Sonra arasına sok şöyle. İkisini. Sonra şunu da.
Yapamıyorum ha.
Bak şunu da. Sonra şunu da. Bak. Al sana açma.
Böyle mi?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar canlı yayınımıza hoş geldiniz. <laughs>
Böyle mi?
Evet. Yok. Biraz daha olacak.
Bu akşam açma yapıyoruz.
Ben yenge ben niye yağ süremiyorum?
Gülay Potuk hayırlı geceler, bereketli olsun, selamlar.
Hiç açılmıyor o yüzden.
Ne?
Hiç açılmıyor yağ sürmediğim için.
Hayırlı geceler Gülay abla, hoş geldin, sefalar getirdin.
Ne?
<coughs> Yağ sürmüyorduğum için hiç açılmıyor.
<laughs> Timur eniştem kolay gelsin de.
Teşekkür ederim enişte.
Sağ ol enişte, hoş geldin. Gülay abla hoş geldin.
Sana da kolay gelsin. Gece vardiyası belki.
Ben de yağ sürem mi?
Eniştem gece vardiyasında mi?
Yenge ben de
Bilmiyorum ki gece vardiyasında.
Yok bence evde de.
O çok az sür, çok az.
bir tane.
Bak şimdi böyle yapıyorsun. Yaptım.
Evet, Efsa da yapıyor bak. Efsa'nınki daha güzel olacak.
Bak.
Merve Oğan, selamünaleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin.
Bak Elsa.
Evet Aysu. Aysu Hanım hoş geldiniz. Arkadaşlar sesim biraz kötü çıkabilir. Grip olmuşum. <laughs> Hoş bulduk. Canlı yayını beğenirseniz arkadaşlar daha çok kişi izler.
Oh yoruldum.
Daha çok kişiye. Merve Oğan kolay gelsin. <laughs> Eniştem gülücük atmış. <laughs>
Eniştem yapıyor gel benim.
Hoş bulduk. Eşinize kolay gelsin. Sana da geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Gülay abla. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Bayağı bir grip oldum. <laughs> Sürekli bu arada da burnumu çekiyorum. Kusura bakmayın.
Elsa yapıyor musun?
Yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum.
Kadriye Küçük Durmaz. Kolay kolay gelsin.
Bu hiç yuvarlığa benzemiyor.
Hoş geldin Kadriye abla. Sağ ol. Teşekkürler.
Dıdış, o hiç yuvarlığa benzemiyor. Bak çok yağ sürme dedim sana.
Efsa, Efsa,
Çok mu sürmüşüm?
Tabii.
Efsa, Efsa.
Ha.
Aysu ablan ne diyor biliyor musun? Efsa Hanım da çok hamarat maşallah diyor.
Ay çok tatlısın.
Teşekkür ederim abla de.
Teşekkür ederim abi.
<laughs>
O meraklıdır böyle şeyleri sever bence.
Merve Ovan ben geleyim abi yardıma yazmış. <laughs> Yardım lazım mı?
Olur.
<laughs> Vallahi çıkın çıkın gelin anacığım.
Bekleriz.
<laughs> Abi çok geçmiş olsun. Sağ ol Merve. Teşekkürler. Allah razı olsun. Vallahi grip sardı bizi.
Şimdi ne yapacağım?
Aşkım yuvarla. Yuvarla bebeğim.
Efsa yengenin yanına geçsene şuraya.
Görünmüyor mu?
He, sürekli bak. Tam yengenin yanına otur aşkım hadi.
Biraz Aferin kızım.
Heh.
Ha, biraz belki burada daha iyi olur.
Heh, bak böyle daha güzel oldu. Bak yengeye bakarak önce Efsa ödevlerini yaptı.
Evet. Bak ben nasıl açıyorum bak.
Sonra da açma yapımına geçti.
Gördün mü? Bak.
He?
Bak görüyor musun bak.
Ne iyice güzel.
Bak. Bak görüyor musun Neyse. Bak.
He?
Bak.
Bak yenge nasıl yapıyor bak doluyor onu.
Yenge şimdi ne yapacağım? Bak yenge.
Bak. Böyle olacak.
Yenge böyle çevirdim.
Örgü yapacaksın. Ben sana örgü yapayım.
Arkadaşlar 21 kişiyiz. Canlı yayını beğenirsek.
Bak görüyor musun?
Hı?
Bak böyle yaptın ya. Bak bu aralardan geçireceksin böyle. Hadi geçir. Heh, örgü yapacaksın.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Böyle. Böyle.
Merve kardeşim sağ ol. İçtim vallahi da şu an buram buram terliyorum.
Tamam. Yenge yarısı nerede?
Yap yap.
Asya abla kolay gelsin yazmış.
Yarısı yok. Bitti.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Aşkım hayır. Bitti mi? Şurayı koy kenara.
Bitti mi? Şuraya.
Hı hı.
Ben şöyle.
Efsa hem yaparken hem anlatmıyorsun.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Evet.
Eyvah. Efsa normal pastaya geçti.
Eyvah. Eyvah.
Ne güzel bu hamur.
Eyvah. Yandım ben. Güzel aç ama güzel aç.
Ne güzel. Böyle.
Çok yağ sürme. Sen bana öyle aç versene. Bana kolaylık olsun.
Yusuf kolay gelmesin. Kolay gelmesin mi?
Tamam.
Gelmezse gelmesin. Elsa bana güzel aç ver.
Kadriye Küçük Durmaz.
Tamam.
Bak.
Hoş bulduk Özlem. Çok hamarat maşallah yazmış.
Teşekkürler.
Sağ ol abla, teşekkür ederiz.
Bu aralar hiç durmuyorum zaten.
Aynen bu aralar iyi bir çalışıyoruz.
Aa, misafirlerim.
Bu aralar evimiz kalabalık. <laughs> Çoluk çocuk hep beraber.
<coughs>
Sen bana öyle aç ver aşkım. Allah. Bak bak bak.
Açtım ben.
Efsa da ben gibi grip. Bugün okula gidemedi.
Yenge sen benim açmadıklarımı yapma.
Tamam.
Şimdi sen beni bekle.
Bekleyeyim. Oldu.
Evet.
Yenge sen şimdi sen de bana şöyle,
Oldu canım. Aa, evet sen bana böyle yapabilirsin.
sen de bana iyice böyle böyle kısalt.
<laughs>
<laughs>
Dur şunu yapayım ya. Heh, açılıyor bak, gördün mü? Oo, yılan gibi oldu.
Yılan benimki niye olmuyor?
Bak. Seninki küçük.
Hayır yenge, bu küçük değil ki, onu yaptım ya.
He, tamam.
Bu büyüğü niye sen bana iyice kıvır.
Pardon. Tamam, iyice kıvırayım.
Yılan gibi.
Aynen ya Merve. Ben arkadaştan geçti herhalde, ben de beraber vardiya tuttuğumuz. Ondan sonra ben de grip oldum. Ama kısa zamanda atlatırım diye düşünüyorum inşallah. Allah
Tamam, yeter
Yenge ne?
izniyle bakalım.
yeter. Yeter. Çok
Bak
Yenge şimdi
açmana gerek yok Ensar.
arkadaşlar böyle açmalarımız da böyle bu şekilde.
yenge şimdi sen bana ver. Yenge ben örgü gibi yaparım.
Yapamazsın.
Saç örgüsü gibi mi Elsa?
Yaparım yenge.
Ben bunu yapayım. Sen bana başka yapıver.
Ama yenge ben örgü yapmak istiyorum.
Ama aşkım.
Kadriye abla ben de grip oldum. 15 günde geçirdim de.
Ay sağ ol.
Ay, Kadriye abla bakalım inşallah biz de. Benim içtiğim neydi şöyle?
Şey neydi adı ya? Hatta vardı kabul.
Ha,
Yenge sen bana ver.
grip için ilaçlar alıyorum arkadaşlar.
Eczaneden aldım.
Onları da ekliyorum.
Yenge ben sana açacaktım ya, ver.
Ha tamam.
Ver.
İnşallah Merve, inşallah kardeşim.
Benim açmadıklarımı yapmayacaktım.
Allah izniyle atlatırız.
Tamam tamam tamam, özür dilerim. Bilmiyordum.
Sen açma onu.
Tamam.
Ben açarım senin yaptığını.
Ay, seni yerim ya. Ne oldu?
Heh.
Kötü mü?
Yo. Arkadaş mesaj atmışlar.
Sen terliyorsun değil mi? O şey içti ya ondan.
He, terlemeye baş. Terlemeye başladı.
Ben de terliyorum. Bir de ev sıcak. Ha senin o parmaklarını yerim.
Ev sıcak. Kaloriferi biraz fazla odun atmışım herhalde.
Ama aşkım niye geldin?
<laughs>
Ne? Delirdi.
Dikkat et. Belki de annen de izler bizi şimdi.
Kadriye Küçük Durmaz. Ben İstanbul'dan takip ediyorum sizi Beylikdüzü'nden.
Annem gelir.
İstanbul'a selam olsun.
Bir kişi daha geldi. Eyvah.
<laughs>
Bebek ağlıyor.
Arkadaşlar annem de çaydan da götürüyor. Annem de ayağa kasıldı bugün.
Bebek ağlıyor.
Tam çarşıya alışverişe gittik. Marketi yönünde.
Ay sen çok güzel oluyor bak.
Arabada yine ayağa kasıldı.
Değil mi?
Çok dayan.
Yarın beslenmede ne var Efsa?
Ay içerisi sıcak mı böyle?
Poğaça. Başka değişik şeyler. Bugün size ne falan yiyeceksin.
Yarın beslenmede ne var?
Hapife Akça, Özlemciğim kolay gelsin.
Yarın edelim. Poğaça var.
Geçmiş olsun kardeşim yazmış.
Teşekkür ederim.
Habib abla var ya, hatırladın mı? Çarşıda.
Aynen. Ne zamandan beri görünmüyor değil mi?
Sağ ol Habib abla. Teşekkürler. <laughs> Biz çarşıya gitmiyoruz çoktan beri.
Azaldı.
Bayağı arayla bugün gittik.
Şey geldi.
<laughs>
Ayşe Hanım.
Ev kalabalık. <laughs> Anne sen de yapsaydın bir şeyler.
Artık öyle yapacak halim yok.
<laughs> Aynen.
Hadi Efsa.
Yenge şimdi böyle mi?
Heh, evet aferin. Hadi.
Şimdi şöyle şuradan şunu mu?
Olacak olacak. Olacak olacak.
İlyas Tavukçu iyi akşamlar, kolay gelsin. Sağ ol İlyas abi, hoş geldin, sefalar getirdin.
Yok ben bir ilk önce yağ da sürüyorum.
Kanki oluyor mu bak?
Kadriye abla attım Kadriye abla, o şekilde içtim. 2 günden beri de içiyorum.
Aa, bozuldu.
Ah Allah.
10 numara 5 yıldız.
Bu da bayağı bir terletiyor beni.
Aa, doğru ya.
Uşak ağlaya.
Doğru ya bizimki. Eyvah.
Yenge şimdi böyle.
İlyas abi geçmiş olsun. Sağ ol İlyas abi, Allah razı olsun.
Anne nereye bak? Eyvah.
Vallahi gribe yakalandık ya. Gerçi izne çıkacağım da cumartesiden sonra 9 gün seneye iznim var arkadaşlar.
Beni mahvet. Anne.
İzne çıkacağım işte. <laughs> Annem de ölüyor baksana.
Ne yapıyor yenge?
Ne yapıyor kız? Öyle değil kız.
<laughs>
Kız neye benzedi o?
<laughs>
Kız o neye benzedi?
Annem çok yapıyordu eskiden öyle.
Şimdi yapma ya.
Öyle yapıyordum ben işte. Ben yapıyordum.
Gelin geldi ya yapma.
<laughs> Bu gelin gelince faydası şekilde artık.
Yenge böyle mi? Ya.
Bak bana bak, elime bak, elime, elime bak.
Bak Eysa bak yengeden her şeye alış.
Bak bak bak. Bak.
Büyüyünce bize yapacaksın.
Yaptın ya böyle. Bak. Şuradan geçiriyorsun bak. Bak gördün mü? Bak.
Yenge ben yapamıyorum.
Bak ben saçını örüyorum ya hani senin.
Hı.
Bak. Bak. Bu kadar. Bak.
<laughs>
Açma.
Şunu koy böyle nasıl olacak bakayım.
Hani olmaz ki bu. Diyor.
Yalnız bak böyle olmuş. Hamur yoğurmadan.
Yoksa
Arkadaşlar şöyle kendimi gösteren ben de ottum buraya. <laughs> Böyle. Vallahi yatsam yatamıyorum, uyusam uyuyamıyorum.
uyutmaz ki.
Grip bayağı bir kötü bir şey. İlaç falan aldık ama bakalım inşallah hayırlısı. Herkese de hayırlı akşamlar buradan. Selamünaleyküm.
Ben yapayım bunu. Sen onu fazla zedelemeden. Bak bu kadar Efsa bak.
Ben.
Hemen açıldı. Bak.
Şimdi sen
Sen buna yağ sürdün mü?
<laughs>
hayır.
Bak yılan gibi açıldı gördün mü?
Yenge şimdi
Bak. Bak şimdi.
Bak yenge nasıl yapıyor bak Efsa.
Sen bunu çok uzattığı için bak.
Efsa masal.
ama yenge ben asla yapamayacağım. Sen lütfen.
Bak.
Bir kopacak.
Bak böyle. Gördün mü?
Yenge ben asla yapamayacağım.
Hoppa.
Yaparsın.
Şimdi bu tamam.
Hey bak Efsa bir tane daha aldım. Abo. <laughs>
Anne sıkışmaz değil mi o? Eyvah.
İki tane mi yapacağız?
Sağlam oldu.
Bu kadar arttı. Bunları sıkıştırırım ben. Şunu mesela.
Sağlam olmuş hamuru.
Yemek doldurulmaz buna.
Bak oraya şeyi de boşalttı.
Vallahi Merve kardeşim sağ ol, Allah razı olsun ya.
Neyi?
Ama çok şükür grip ya öyle çok da
Ne oluyor? Yo, o değil ki o.
Ne yapsın?
Bu mu?
Ha.
sadece böyle sesim değişti.
Ha.
Bir de sürekli affedersiniz burnum böyle
Bakayım ben
Açık ondan değil mi bu?
akıntı yapıyor. Onun dışında vallahi
Babam döktü işte.
Bundan bu böyle yumuşuyor.
beni düşündüğün için sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yarın mı? Yok.
Eksik olmayın.
Yarın gözleme yapacakmışız.
Habba abla nane limon kaynat özlem sana.
Yenge ilk böyle mi?
Aşkım yarın gözleme yapacakmışız.
Ey bak bana ya, nane limon kaynat. <laughs>
Nane limon yaparım. Olur. Nane limon. Ev sahibi. Delik açma.
Delik açmıyorum. Bak hiç delik yok.
Allah'ım.
Efsa buraya bak.
Bir yere sıkıştırıyor şey yapma.
İlk defa. Böyle açacağım.
İlk defa yapıyorum.
Ama Efsane de kabarmış.
Azıcık da kabarma.
Bak. Ha.
He.
Efsa bak seninki kabarmış.
Efsa öğrendi bu işi. Artık hep Efsa yapacak bize.
Hayır bak hamura bak.
Tavla olmuş.
Hı hı. Sütle yoğurdum ben bunu.
Süt var mı?
Bir de bir bardak şey kattım.
Yukarıda.
Şey söyleyeceğim. Kurbanı var mı? Süt söyleyeyim mi? Söyledik.
Yalnız bak götürsün siz sütçü bir var bir zaman gelmez.
Ben onu komple kaynatacağım, koyacağım dolaba. Yavaş. Yavaş yavaş.
Efsa sofrayı delecek. <laughs>
Nadir küçük sonra şey var bence.
Ben de istiyorum ya.
Şey ama gördüm bile ama.
Bir gün zengin olursak. Tamam. Hadi ver bana şimdi onu. Kendi hamuruna şimdi şey yap.
Eyvallah ya. Nasıl olsa kalorifer de yeni ya.
Yenge ben.
Bunu koyacağım şimdi.
Sağ ol, teşekkürler.
Acile gidelim mi?
He?
Acile.
Yok be, acile gidecek.
Yenge böyle.
İlaçlarımı aldım, ilaçlarımı yuttum.
Acele pat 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 pattan gidersiniz böyle aşağıda dayı
Ben böyle iyiyim.
<laughs>
uğraşıyoruz.
Yenge ama hiç ben yapamayacağım.
Yaptın ya.
Hiç yapamadım.
Daha kaç tane yapacağım? Bitti. Oh yoruldum.
Öz onları sıkıştı. Yer hamur Allah.
Hiç yardım edemedim.
Anam benim. Benim vardı.
Bitti mi pasta işi şimdi?
Ay. Hiç bir yana sıkıştı bak aralıklığından.
Şöyle yapayım anne.
Ha öyle.
Yenge şekli bozuldu.
Ya niye bozuyorsun?
He?
Özür dilerim.
Dıdış.
Yenge böyle mi?
Hadi Efsa sen de son şeyi yap. Artık yengeyi fırına koyacak onları.
Dıdış niye bozdun?
Ha, o araya bir tane sok işte bir tane ikiye sok. Hı.
Dıdış. Ha, onu bozmamışsın.
He, bak efsane şurada en başta olan var, efsane 2 değil mi aşkım?
Hani aslında bunlar ne güzel yaymam bir şey de.
Olsun olsun. Hayır. Ha, bir tanesini su götür o bir yere. Ha.
Güzel oldu ama.
Anne şunu nereye koyayım?
Oraya tepeye koy onu da bak şuraya ha.
Şuraya.
Aha oraya koy.
Şunlar güzel kabardılar.
Efsa bak Merve ablan seni de marifetli diye.
Ay.
İyi.
Bağ çekmiş.
Oo, neye bandı iyiliği?
Huyu muyu bağ çekmiş.
<laughs> Yengesi de çok benziyor benim kızım.
İyi.
<laughs> Una mı bandı iyiliği?
Bu aşağı. Böyle aşağı bir kimiz yatıyoruz ama aşağıda.
Benden yatıyor böyle aşağı.
Ben bu akşam Efsane yapmıyorum.
Efsane sen de mi geliyor aşağı? Pek gelmez ama.
Efsane gidecektim benden.
Ha, hep onlara un yapma yenge kızar ama.
Hayır. Otalak.
Telefona yapın.
Küçük otalak. Seninkini ben şuraya koyayım Neyse.
Yani öğretmeni yaptırmıştı.
Şimdi Bu biraz kalsın.
Ya ama bakın oğlum dökülüyor. Buranın üstüne koyun. Şuradan bakalım.
Annen kızıyor bak. Annen çağırıyor.
Ellerim.
Yürü ellerini.
Efendim de.
Efendim.
Bitti mi şimdi işimiz?
Şeyin götürüyorlar gene.
He.
Yani şurada koydum ben balığı dursun orada.
He, orada oldu.
Bak şey var orada şu onu çıkaracağım mı?
Tatlı kaşığı mı?
Ben bunu şimdi 5 dakika bekleteyim değil mi?
He, belki şey yaparız.
Şey süslü ancak kabarmadı.
Ne? Hayır anne.
Yumurta yumurta.
Ben bu şeyden sonra süreceğim. Bir şey alıyor.
Kabarmasını bekleyeceğiz değil mi şimdi?
Küçük otalak. Hı. Güzel olacak yani, değil mi?
Okuyabiliyor musun sen de?
Hı, benim gözlerim görüyor artık.
Okuyun gözlükler.
Neydi ya?
Gözlükler şurada lan.
Ege coştu.
Ege benden yatmıyor bu aşağı.
Niye?
Sana yatacağım.
Hamur işi biz çok seviyoruz ya. Merve bayağı hamur işini biz yiyoruz, tüketiyoruz yani. Köy ekmeği olsun, böyle poğaça falan bir şeyler olsun. Biz tüketiyoruz. Değil mi? <laughs> Harbiden öyle. Biz hamur işi çok yapıyoruz. Yarın da inşallah gözleme yapacağız arkadaşlar. Onu da video olarak sizlere inşallah geliyor. Kendimi iyi hissedersem güzel bir video çekeriz değil mi? Şu an şimdilik iyiyim.
Ya, sabah erken kalkmayı
Sadece sesim falan şey. Kaçta yapacaksın sen de sabah erkenden?
9'da yoğururuz değil mi? Uşaklar gidince yoğururuz.
Yarın cuma zaten. Cuma'dan önce mi yapacaksın ne?
Mübarek gün.
<laughs> Arkadaşlar buradan da hepiniz cuma akşamı mübarek olsun. Diyelim. Sen bir şey demek ister misin anne?
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.
<laughs>
Hani poğaça beklemeyecek mi?
Ama ay, ay. Bacağım çok sızlar.
Anneannem sağ olsun küçükken bayağı öğretmişti. Aynen anneanneleri hakkı ödenmez. Sen de öğretiyor musun anne? Sen de gözleme yapmasını öğreteceğim. <laughs> Değil mi?
Var yapacağız işte.
Evet. Evet arkadaşlar bu canlı yayınımızı da burada sonlandıralım. Öyle bir aynen poğaça açarken şöyle kısa bir canlı yayın videosu açalım dedik.
Böyle olsun.
Abone olmayanlar varsa kanalımıza da abone olurlarsa seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Güzel poğaça. Güzel poğaça.